Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Dördüncü videomuza hoş geldiniz. Bakalım bugün kimler bizimle birlikteymiş? Sevde Kulu, Hifanur, Eylül, Pınar Lina, Hazal Mira ve Serhan bizlerleymiş. Ve tabii ki de bizi dinleyen diğer arkadaşlarımız. Şimdi sizlerle birlikte dördüncü dersimize geçiyoruz. Başlıyoruz. Kur'an öğreniyorum. Dördüncü ders. Evet arkadaşlarım, geçen ders hangi harfleri işlemiştik? Dal harfi. Biz bunu nasıl okuduk? D, D, D şeklinde okuduk. Zel harfi. Biz bunu peltek bir şekilde Z, Z, Z şeklinde okuduk. Ra harfi harekesi yukarıda olduğunda kalın okuyacaktık. Altta olduğunda ince okuyacaktık. Nasıl dedik? Ra, ri, ru şeklinde okuduk. Ve son olarak Z, keskin Z harfini işledik. Nasıl dedik? Z, Z, Z. Evet, bu harflerin hepsini geçen ders işlemiştik. Eğer bu harfleri karışık bir şekilde kendinize sorarken karıştırıyor ya da bilemiyorsanız mutlaka tekrar edin. Bugün bu dersimizde sizlerle sin, şın, sat ve dat harfini öğreneceğiz. Yani toplamda on beş harf öğrenmiş olacağız. Heyecanlı mısınız? Yeni harfleri öğrenmeden önce hemen tekrarımızı yapalım. Nasıl yapıyorduk? Ben söylüyordum. Daha sonra sen tekrar ediyordun. Başlıyoruz. E, I, U. Sıra sende. B, B, B. T, T, T. Peltek. F, F, F. C, C, C. Boğazdan. H, H, H. Hırlatıyoruz. H, H, H.
D, di, dü. Peltek. Z, zi, zü. Ra, ri, ru. Z, zi, zü. Aferin sana. Şimdi yeni harflerimizi görelim. Evet, bugün öğreneceğimiz ilk harfimiz sin harfi. Sin harfini çıkartmak sizin için kolay olacak. Dilimizin ucunu ön alt dişlerin içine bastırarak çıkartacağız. Daha önceki dersimizden hatırlıyorsunuzdur. Ben harflerin özel isimleriyle Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor muydum? Yani ben Kur'an-ı Kerim'de bu harfi gördüğümde sin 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 diyebilecek miyim? Hayır. Bunun için harekelere ihtiyacım vardı. Yani eğer yukarıda çizgi görürsem, ki biz buna üstün diyorduk, S, E sesi veriyordum. S. Eğer altta çizgi görürsem, ki biz buna esre diyorduk, ne diyeceğim? İ sesi vereceğim. Si. Eğer kurdele şeklinde bir şekil görürsem, ki biz buna ötre diyorduk, Ü, U arasında bir ses çıkartacağız. Su, su. Şimdi birlikte okuyalım. S, si, su, S, si, su. Şimdi senden istiyorum. Çok güzel. Aferin sana. Şimdi bu harfe çok benzeyen ama yine noktasıyla farklılık oluşturan bir harfimize geçiyoruz. Bu harfimizin ismi şın harfi. Ş, ş. Yapın bakalım. Ş. Aferin size. Bu harfimiz de ince ve yumuşak bir harf. Şu sesi sürdürmemiz gerekecek. Ş, ş. Yapabiliyor musunuz? Bu harfi yine Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüzde şın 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 diye okuyabilecek miyiz? Hayır. Yine harekeler okumamız için bize yardımcı olacak. Nasıl yapacağız? Yukarıda hareke görürsem şe, altta hareke görürsem şi, ötre hareke görürsem de şu diyeceğim. Tekrar ediyorum. Şe, şi, şu. Şe, şi, şu. Şimdi sıra sende.
Hadi bakalım tekrar edelim. Hangi harfti? S, Si, Sü. Şimdi sen söyle. Çok güzel. Ş, Şi, Şü. Şimdi sıra sende. Çok güzel. Yeni harfimize geçelim. Yeni harfimiz kalın bir harf. Sat harfi. Türkçe'de çok fazla bu kalınlıkta bir harf kullanmıyoruz biz. Ama bu harfi çıkartırken nasıl yapacağız? Dilimizin ucunu ön alt dişlerin yarısına doğru bastırarak çıkartacağız. Peki yine biz bu harfi sot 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 diye okuyabiliyor muyuz? Hayır. Sat harfi sadece bu harfin özel ismi. Bu yüzden harekelere ihtiyaç duyacağız yine. Yukarıdaysa kalın bir sa, alttaysa kalın bir soy, ötre ise kalın bir su diyeceğiz. Tekrar edelim. Sa, soy, su. Çok güzel. Tekrar edelim. S, si, su. Bu ince bir harf. Sat harfiyle karıştırmayın. S, si, su. Şimdi sıra sende. Ş, şi, şu. Altı taraklı ve üç tane noktası var bu harfin. Şekline de dikkat edin. Şimdi sıra sende. Sıradaki sat harfi. Nasıl okuduk? Sa, soy, su. Şimdi sıra sende. Çok güzel. Şimdi bugün öğreneceğimiz son harfe geçelim. Bu dat harfinin çıkış yerini bizler Türkçe'de kullanmıyoruz. Nereden çıkıyor? Dilimizin yan tarafını üst azı dişlere sürttürerek çıkartacağız. Kalın bir harf aynı zamanda. Bu harfi çıkartırken çok fazla za sesi duyabiliyoruz ama bu yanlış. Biraz daha da harfine yakın bir ses çıkartacağız sizlerle ki yanlışlık yapmayın okuyuşlarınızda. Biliyorsunuz ki yine ben bu harfi dat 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 diye okuyamayacağım. Harekelerle birlikte okuyacağım. Eğer yukarıdaysa da, Ağzınız biraz yana gidebilir böyle. Tekrar ediyorum. Da. Alttayken do. Ötreyken du. Şimdi tekrar et. Da. Do. Du. Bu harfi çıkartırken direkt bir za, zi, zu sesi çıkartmayın. Şimdi sizlerden alacağım. Şimdi tekrar edelim. S, Si, Sü. Şimdi sıra sende. Ş, Şi, Şü. Şimdi sıra sende. Sa, Soy, Su. Kalın. Dot harfi. Da, D, Du. Şimdi sıra sende. Çok güzel. Hadi gel bakalım bugün öğrendiklerimizle birlikte tüm harfleri tekrar edelim. on beş tane harf öğrendik. Şimdi ben söyleyeceğim. Benden sonra senin tekrar etmeni istiyorum. E, I, I, B, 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 T, T, T. Peltek. F, F, F. C, C, C. H, H, H. Hırlat. H, H, H. D, D, D. Peltek. Z, Z, Z. R, Ri, Ru. Z, Z, Z. S, Si, Su.
Ş, şi, şu, sa, soy, su, da, doy, du, S, si, sü harfiyle sa, soy, su harfine dikkat edin. S, si, sü inceyken sa, soy, su kalın bir harf arkadaşlar. O zaman sırada ne var? Oyun vakti tabii ki de. Hadi gelin bakalım oyunumuzu oynayalım. Evet, yine sekiz tane kutucuğumuz var. Bu sekiz kutucukta dört tane harfimiz olacak ve aynı harfleri eşleştirmeye çalışacağız. Başlıyorum. Bu hangi harfti? Sat harfiydi. Biz onu sa, soy, su şeklinde harekelerle okumuştuk. Acaba nerede? Hmm, şın harfi aynı değil. Şe, şi, şu diye okumuştuk bu harfi de. Sat harfi neredeydi? Burada mıydı? Gösterin bana. Sanki şuradaydı. Evet, haklısın. Sa, soy, su harfimizi bulduk. Diğer harfi bakalım. S harfi. Hmm, burada Ş vardı sanki. O yüzden hmm, çıkmadı. Bu harfimizin ismi neydi? Dat harfiydi. Biz onu da, doy, du şeklinde okumuştuk. Ama aynı değil. Şın harfi ş, şi, şu diye okuduğumuz harf sanki şuradaydı. Evet, iki harfimizi de bulduk. Hem de dört hamleyle. Şimdi diğer harfimiz S, Si, Sü harfi. Evet, bulduk. Peki diğer harfimiz hangisi? Bat harfiydi. Onu da da, du, du şeklinde okumuştuk. Evet, maşallah doğru çözümü buldunuz. O zaman bu harflerin bir de bizden saklandığı haliyle görelim. Bu harfimizin ismine çok fazla saklanmamış çünkü sona gelmiş. Bu harfimizin ismi sin harfiydi. Biz bunu harekelerle S, Si, Sü diye okumuştuk. Hmm, işte biraz saklanmış. Yani aslında kuyruğunu kaybetmiş. Biz onu şu başlangıcındaki tırtıklardan ve üstündeki üç noktadan tanıyacağız. Bu harfimiz S, Si, Sü müydü?
Hayır, o harf noktasızdı. Bu harf ise Ş harfiydi. Biz bunu Ş, Şi, Şu diye okumuştuk. Yine harfimiz kuyruk kısmını yapıştığı için kaybetmiş. Bu harfimiz dot harfiydi ve biz onu da, do, du şeklinde okumuştuk. Hmm, bu harfimiz yine üç nokta, altta tırtıklar var. Şu harfe benziyor değil mi? Hangisiydi? Ş, şi, şu diye okumuştuk harekelerle. Peki bu harfimiz altta tırtıklar var. Kuyruğunu kaybetmiş yapışırken ve üstünde nokta yok. Sanki sin harfimize benziyor. Ne diyeceğiz? S, si, sü. Bu harfimiz çok fazla saklanmamış. Dot harfi olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz? Da, do, du diye okumuştuk. Hmm, yine tırtıklı ve noktasız. O zaman biz buna S, si, sü harfini diyeceğiz. Bu harfimiz kuyruğunu kaybetmiş, üstünde noktası yok. S harfinin kalınıydı. Neydi? Sa, sat harfiydi ve biz onu harekelerle sa, soy, su diye okuduk. Bu harfimiz tırtıklı ve üstünde üç nokta var. Bence artık ezberledik. Hangi harf? Ş, şi, şu. Bu harfimiz kuyruğunu kaybetmiş, üstünde nokta var. Şekli biraz göze benziyor olabilir. Dot harfiydi. Da, do, du diye okumuştuk. Bu harfimiz yine çok saklanmamış. Sat harfi. Sa, soy, su. Bu harfimiz yine sat harfi. Kuyruğunu kaybetmiş. Sa, soy, su. Evet, harfleri tanıyabildik mi? Başta yazıldığında bu harflerin hepsi kuyruğunu kaybediyor. Yani şu kısmı kaybediyorlar. Ortada yazıldıklarında da aynı şekilde kuyruk kısımlarını kaybediyorlar. Sadece sonda kuyruklu bir şekilde yazılıyorlar. Peki biz bu harfleri tanırken neye dikkat edeceğiz? Mesela sin harfini tanırken alttaki tırtıklarına dikkat edebiliriz. Şın harfini tanırken hem altındaki tırtıklara hem de üstündeki üç noktaya dikkat edebiliriz. Sat harfini tanırken göz gibi olan şu şekle dikkat edebiliriz. Her zaman aynı olacak ve bizim ipucumuz.
Peki dot harfine dikkat ederken de hem ortasındaki göze hem de üstündeki noktaya dikkat edebiliriz. Bu harfler birbirleriyle aynı değil. Sadece birleştikleri zaman bazı değişiklikler gösteriyor. Ama biz yine o harfleri tanıyabiliyoruz, değil mi? Birazcık tekrar gerekiyor sadece. Evet ve sizler bu tekrarı çok güzel yapıyorsunuz. Dördüncü dersimiz de burada bitecek. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basın, yorum yapın, abone olun ve paylaşın. Haftaya cumartesi yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.